Evet arkadaşlar, Feleknas Hanım YouTube kanalına hoş geldiniz. Hep beraber iftara doğru hazırlık yapıyoruz. Şu an 27 dakikam varmış. Pideli köfte yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şu çorbamı bir alayım. Şöyle pidelerimi küçük küçük küp küp doğradım arkadaşlar. Çorbamızı kapatalım. Şöyle bir köşeye alayım arkadaşlar onu. Sizi de düşürdüm. Böyle iyi mi? Ha, böyle daha iyi oldu arkadaşlar. İlk defa bir şey daha bir işe yaradı. Ama düşüyorsunuz. Kayıyorsunuz. Annem nasıl ayarlıyor bunları arkadaşlar? Ben beceremiyorum galiba. Evet. Şöyle öncelikle pidelerimizi kavuruyoruz arkadaşlar. Şu ocağım yansaydı daha iyi olurdu. Orada da yanarsa inşallah. Tavada hiç iyi olmaz. Çok büyük bir tava. Şuradan küçük. Hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Yandı. Acelem var ya, her yeri her yere kattım. Evet arkadaşlar, Feleknas Hanım YouTube kanalına hoş geldiniz. Annem çalıştığı için kanalı ele geçirdim arkadaşlar. Yok. Pideli köfte yapıyoruz bugün arkadaşlar. Şöyle öncelikle pidelerimi kavuruyorum. Burada da tavamı ısıtıyorum arkadaşlar. Orada da ekmeğimi düşürdüm bir adet. Tavamı ısıtıyorum. Yağ koyacağım ona da. Evet, şişedeki yağım bitmiş. Buradan dökelim. Çok az vaktim kaldı. Sıcak sıcak yiyelim diye böyle yaptım arkadaşlar da. O da hiç iyi bir şey olmadı. Biraz tatlı yaptım. Keşke onun da videosunu çekseydim. Annem kızacak ama yapacak hiçbir şeyim yok.
Şöyle tereyağı ekleyeceğim arkadaşlar. Bir miktar. Biraz altını kıstım. Şöyle tereyağlar erirken şuraya da köftelerimi atayım hemen. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle ayarladık. Şöyle biraz karıştıralım. Şöyle pidelerimiz tereyağını çeksin. Kalan ekmekleri siz de böyle çıtır yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de çok güzel oluyor. Çorbaların içerisine ekleyebilirsiniz. Çıtırlarım oldu arkadaşlar. Bunu ayırıyorum. Şöyle yan tarafıma koyayım. Şu tavamı da alıyorum. Sosumuzu yapacağız ona da. Hemen onu da ayarlıyorum. Biraz sıvı yağ, biraz tereyağı.
Çünkü ilave tereyağı döksem güzel olur ama arkadaşlar aşırı yağlı olabilir. O yüzden yapmayacağım o şekilde. Normalde üzerine yağ da siz de ekleyebilirsiniz. Şöyle bir ekledim. Evet. Şuradan bir adet tahta kaşık alalım. Şunları karıştıralım. Çevirelim. Karıştırmayalım arkadaşlar. Çorba değil bu. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? İftara, sahura. Bir ara sahuru da çekeriz inşallah. Ama ben de işe başlıyorum artık. Biraz video çekmemiz zor. Evde iki kişi çalışınca zor oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağım da kızdı. Sosunu hazırlıyorum. Neredeyse 1,5 yemek kaşığı salça koydum. İnşallah fazla olmaz. Şöyle onları bir güzel kavuruyorum. Biraz karabiber ekleyeceğim arkadaşlar. Biraz da su ekleyeceğim sosum için. Şöyle köfteleri de 3. tur çevirelim arkadaşlar. Bir de bunun yanına arkadaşlar ben patates püresi yap. Daha ezana 10 dakika varmış arkadaşlar. Ben gerçekten bayağı hızlı yemek hazırladım. Kendime de hayret ettim bu konuda. Şöyle patates püresi yaptım arkadaşlar. Ondan ilave ediyorum. Siz de isteğinize bağlı patates püresi, yoğurt, Ya da kızartma. Patates kızartması da olabilir. Ama tabii en çok yakışanlar bunlar arkadaşlar. Püre ya da yoğurt. Yoğurt gene koyacağım masaya. Şöyle. Saat erken olduğu için arkadaşlar sosunu dökmüyorum. Ekmekler çok ıslansın istemiyorum. Şöyle. Pürelerimden de ilave ettim arkadaşlar. Sosunu dökerken görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ezan saati geldi. Ben de şöyle sosumu döküyorum. Şöyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Buradan deneyip de yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Hayırlı iftarlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.